Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Herkese merhaba.
Evet.
Tribünlere bakılırsa müthiş bir maç bizi bekliyor.
Evet, Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesindeyiz. Ve evet, şimdi de ilk on birler geldi ekrana. Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. İkili mücadeleden faul kararı çıktı. Kırmızı kart olabilir. Hayır, sarı çıktı.
Kırmızı kart biraz ağır olurdu sanki. Sarı doğru.
Trabzonspor serbest vuruş kullanacak.
Gol olursa maçın rengi değişir.
Ortası içeriye doğru. Bir kafa, attı şutu ve gol! Golün zamanlaması daha iyi olamazdı. Uçtu, kuş gibi süzüldü ve enfes bir kafa vuruşu ile golü yazdı. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. İlk dakikalarda ilk gol geldi. Etrafına bakıyor. Taç. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Fernandez.
Edin Visca sıfıra doğru iniyor. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
on beş dakika geride kaldı. Etkili bir pas. Şut pozisyonu. Top ağlarda gol! Tribünlerde sarı lacivert bir sevinç var. Fenerbahçe taraftarı golün coşkusunu yaşıyor. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Edin Visca yaptı ortayı. Top kalecinin eldivenlerinde. Ferdi. Çağlar. İsmail. Pepe. İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. Araya bir pas tehlike yaratır. Şut pozisyonu. Çok golü var o bölgeden. Şut attı kaleye. Ve gol!
Müthiş gerçekten.
Ama ne gol! Tek kelimeyle harika bir gole imza attı. Çok klas bir şut ve enfes bir gol. Rahat bir nefes aldırdı bu gol. Şüphesiz o bir yıldız, o bir gol makinesi, o bir iş bitirici, o aynı zamanda Türkçe Spiker nokta com sitesinin bir üyesi. Her yönüyle mükemmel oyuncu tanımına uyan az kişiden birisi.
Hasan gerçekten bu gol için ne desek hafif kalır. Mükemmel bir vuruş yaptı frikikten ve adeta astı topu kaleye.
Beraberliği bozan golün ardından santra vuruşu ile mücadele yeniden başlıyor. Tehlike devam ediyor. Kaleye bakıyor. Eren. Nefis bir müdahale ve kesti pası. İrfan. İlk yarıda son anlar.
Tadic. Fred. Diklemesine uzun bir top. Pası aldı. Tadic. Hakem faulü hükmediyor pozisyonda.
Beraberlik golü olabilir.
Kaleye vurdu. Çok sert bir şut atmıştı frikikten ama gol gelmedi. İyi ki kırk beş dakikayı sonlandıran düdük geldi. Evet, ilk yarı iki bir sona erdi. İki takım da hırslı ve istekli, bol gollü bir mücadele olacak gibi. İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesindeyiz. Şimdi Dzeko. İsmail. Eren. İsmail. Evet, son otuz dakikalık bölüme girildi. Karşılaşmanın ikinci yarısındayız. Bu bölümde oyuncu değişiklikleri görmemiz muhtemel. Faul olması lazım. Evet, faul. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak.
Biraz uzak ama sağ solu belli olmaz.
Bir orta, sert bir kafa. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Havadan bir pas düşüncesi. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Pas istemişti, şimdi aldı. Pas geçmedi. Aşırtma bir pas defansın arkasına. Gol pozisyonunda teknik direktör kenarda bir hayli sinirli. Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta.
Ne kadar önemli bir golü kaçırdığının o da farkında. Yüzüne bakarsanız hayal kırıklığını görebilirsiniz.
Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Edin Visca. Bir şut. Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı.
Al da at dedi. O da dışarı attı.
Orta kale önüne.
Takım olarak daha çok yardımlaşmaları lazım.
Yerde kaldı, serbest vuruş. Bu müdahale sarı kart olarak döndü kendisine. Tadic, Ferdi, ara pası. Baktı kaleye. Attı şutu ve gol! Maçın son anında beraberliği yakaladılar.
Maçın son bölümlerinde tempo müthiş arttı. Keşke bir on beş dakika daha olsa da izlesek.
Eklenen süre iki dakika.
İleriye doğru ortaladı topu. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Uzun toplarla boşluk arıyorlar. Bu arada evet, yardımcının bayrağı havada, offside. Beraberlik devam ederken güzel bir atakla geldiler ancak savunma çizgi halinde. Evet, duyduğunuz düdüğün sesini ve doksan dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Galibiyet golü bir türlü gelmedi iki takımdan da ve maç berabere bitti sevgili izleyiciler. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yıllardır bu koltukta sizlere sesleniyoruz. Bizleri destek